Hani şeye benziyor ya, zemzem içmiyor adam. Niye içmiyorsun? Ya içmeyeyim falan. Ulan oradan gelmiş ya. Oturduğun yerden zemzem geliyor. Çünkü zemzem öyle bir rızıktır ki dünyanın her tarafındaki müminlere gider yani. Hacca gidemezse gidenler getiriyor, gene içiyor. Sonradan meğer niyeymiş? Ya işte bizim işimiz biraz galeri, emlak falan, yalan söylemeden de olmuyor da içersem yalan söyleyemem. Ne takva adam be. Takva adam ya. İçerse yalan söyleyemez, onun için içmiyor. Ulan zemzem içmeyene yalan caiz mi? He? Öyle bir peygamber ümmetiyiz. Ömründe hayatında şaka olarak bile yalan söylememiş ya. Mantığa bak. Ya. Onun için tevbe edeceğiz. Bak, وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ. Kim bir kötülük yapar yahut günah işleyerek nefsine zulmederse, ثُمَّ sonra يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ Allah'tan istiğfarını, affını talep ederse, يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا Allah'ı ziyadesiyle mağfiret edici ve merhamet edici bulacak.